Merhabalar, Kimura'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert Savcı. Bugün sizlerle birlikte çok özel bir konuyu konuşacağız. Çünkü taraflardan biri çok net bir açıklama yaptı. Çok iyi bir kaynak verdi. MMA dünyasının en çok beklenen maçı, en çok istenen maçı Tom Aspinall ile Jon Jones arasındaki maç bildiğiniz gibi ve Tom Aspinall de İngiltere'de yapılan Piers Morgan Show'a katıldı. Piers Morgan tabii çok büyük bir televizyoncu, çok ünlü bir televizyoncu. En son Cristiano Ronaldo'nun Manchester'dan ayrılış sürecinde yaptığı programla dünyada büyük ses getirmişti. Yani gerçekten çok büyük bir programcı. Tom Aspinall ona katıldı ve bazı soruları yanıtladı. Bunları konuşacağız. Çok önemli cümleler kurdu. Çok önemli şeyler söyledi geleceğe dair. Hepsine bakacağız. Öncesinde ufak bir ricamız var. Videoyu beğenip kanala abone olup bir de videoyu yorum yaparsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Olumlu seyreden, yukarı seyreden istatistiklerimiz var. Sizlere de bunlar için çok çok teşekkür ediyorum ve hemen videoya geçiyorum. Evet, Tom Aspinall dediğimiz gibi İngiltere'nin en ünlü programlarından biri olan Piers Morgan Show'a katıldı ve Piers Morgan'ın sorularını yanıtladı. Tabii ben çok fazla uzatmayacağım. Jon Jones'tan bahsetti, GOAT sıralamasından ve tabii ki de Jon Jones'la yapması muhtemel olan maçtan bahsetti. Bunlardan bahsedeceğim. Direkt başlayalım isterseniz. Zaten Piers Morgan da programa direkt bu soruyla başladı. Tom Aspinall cevap olarak şöyle söyledi. Jon Jones'un Stipe Miocic ile basın toplantısından sonra arka alanda Dana White'la konuştuğunu, birazcık orada bir şeylerin başladığını ve sonrasında ise maçtan sonra yaptığı görüşmelerde
I had a meeting with Dana. It's happening. And he said it's going to be the biggest fight in UFC history.
Dana White'ın ona bu maçı gerçekleştireceğini söylediğini aktardı Piers Morgan'a. Daha sonrasında Tom Aspinall Dana White'a demiş ki yani bu sana çok büyük bir paraya mal olacak, emin misin bundan gibisinden. Dana White de çok kendinden emin bir şekilde şunu söylemiş. Evet, bu maçı yapacağız, asla bir geri dönüş yok, bu UFC tarihinin en büyük maçı olacak demiş. Yani Conor Khabib maçı da bir kenarda ama Dana White bunun UFC tarihinin en büyük maçı olacağını inanıyor. Hype'ı da çok yüksek, onu da söylememiz lazım. Belki de Jon Jones'un bu maçtan sürekli böyle çekimser davranması veya istemiyor oluşu belki de bu maçı buralara getirmiş olabilir. Reytingini iyice arttırmış olabilir. Piers Morgan da Jon Jones'un peki kabul etmiş etmemiş onları sordu. Yani Jon Jones tarafından bir haber var mı gibisinden. Tom Aspinall de tam burada, tam o anda dedi ki Jon Jones tarafından bir haber yok. Jon Jones bu konuyla ilgili ne düşünüyor bilmiyorum. Aslında UFC ve Dana White de onun ne düşündüğünü bilmiyor. Çünkü Jon Jones zamanı geldiğinde doğru kararı verecektir dedi. Ben onun şu anda UFC ile görüşmelerin ne aşamada olduğunu bilmiyorum. Ama UFC tarafı Hunter, Dana White bu maçı gerçekleştirmek istiyor. Bu maçı yapmak istiyor. Onu biliyorum diye söyledi Tom Aspinall. Gerçekten çok önemli açıklamalarda bulundu. Onu söyleyebilirim. Tabii bunun kendisi de aslında ne kadar kendisine de çok para kazandıracağını biliyor. Piers Morgan da aslında buna benzer bir şey soruyor. Yani bu sana ne kadar para kazandıracak diye. O da dedi ki şu anda paranın önemi yok. Evet, bir geçindirmem gereken ailem olduğunu biliyorum ama paranın bir önemi yok ve bu maçı sadece yapmak istiyorum gibisinden bir açıklamada bulundu. Jon Jones'la ilgili tabii başka açıklamalarda da bulundu. Onu da söyleyelim. GOAT sıralaması hakkında konuştu ve dedi ki yani Jon Jones doping testlerine Takıldığında benim için GOAT tartışmasından çıktı dedi. Artık o GOAT tartışmasının içinde olabilecek biri değil. Çünkü doping yaptı, yakalandı, bu da tescillendi. Bununla ilgili cezalar da aldı. O yüzden tüm zamanların en iyisi sıralamasına girmesi bana göre doğru değil diye aktardı Tom Aspinall, onu söyleyebilirim. Gerçekten çok çok önemli açıklamalarda bulundu. Bunun haricinde tabii bu maçın hype'ının artma seviyesine de baktığımız zaman ben burada biraz önce de söylediğim gibi Jones'un da biraz hani bu maçtan sürekli çekimser davranması, ya işte böyle bir riske gireceksem çok para isterim, işte Tom Aspinall gibi ne kadar insanların ona güvendiği, işte Tom Aspinall kesinlikle yenecek tarzı yorumların gelmesiyle birlikte ya bu maç gerçekten UFC tarihinin en büyük maçlarından biri olma potansiyelini taşıyor. Satış rakamları anlamında Conor ve Habib'in üzerine çıkabilir mi? Etki alanı anlamında Conor ve Habib'in üzerine çıkabilir mi? Çok emin değilim çünkü Conor ve Habib'de farklı bir şey vardı. Hem bir Müslüman bir Hristiyan, hem birbirinin işte inançlarına, aile değerlerine çokça fazla laf atılması, sınırların kimi zaman çok zaman Conor tarafından geçilmesiyle birlikte çok farklı bir yere gelmişti maç ve yani dil, din, ırk her şey birbirine karıştırılmıştı. O yüzden o maçın anlamı farklıydı. Dünya anlamında da o maçın farklı bir anlamı vardı. Farklı bir etki yaratmıştı. Ben burada Jones Aspinall maçının aynı etkiyi yaratabileceğini düşünmüyorum ama gerçekten çok büyük bir maç olacak. Çünkü izleyicilerde, seyircilerde bunun etkisini görebiliyorum. Onu söyleyebilirim. Jones tarafında dediğim gibi tabii ki de bu maçı ben kabul edeceğini düşünüyorum. Doğru para verildiği takdirde bence bu maçı yapacak. Bundan kaçmayacaktır. Kendisi de zaten her zaman söylüyor. Yani zaten risk ödül spektrumu diye bir şey vardır. Bir kavram vardır. Yani riski arttırdığınız zaman ödülün de aynı oranda artmasını istersiniz. Yani çünkü çok fazla risk alıp ödül küçük olduğu zaman çok fazla risk almanın bir anlamı kalmıyor. Aslında Jon Jones da bundan bahsediyor hep. Yani evet abi dediğiniz gibi yapabilir, yenebilir. Belki de Tom Aspinall dediğinizden çok daha iyidir ama ben bu kadar riskin altına gireceksem aynı parayı almam mantıksız gibisinden profesyonel anlamda doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir önceki videoda mesela bu konuları konuştuğumuz videoda işte Jon Jones kaçıyor mu vesaire, işte bana küfürler <laughs> edildi, Jon Jones hayran denildi, Jon Jones çok severim, İşte sen Jon Jones'u tutuyorsun, Tom Aspinall'i sevmiyorsun vesaire vesaire, onu savunuyorsun, avukatısın falan gibisinden. Evet zaten benim burada Türkiye'de yaptığım video Jon Jones'un avukatlığıyla alakası çok olan Jon Jones görmemiştir büyük ihtimalle ama yani çok kızıldı. Fakat ben profesyonel anlamda Jon Jones'un isteğinin doğru olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bir miras yaratıyorsunuz. Bunu kendi açınızdan empati yapmanızı istiyorum. Bir miras yaratıyorsunuz. Bir tane genç potansiyelli adam geliyor. Büyük ihtimalle sizi yenmesi öngörülüyor bütün halk tarafından. Ve siz o mirasa böyle bir yenilgiyi yazdırmak durumunda kalırsanız bununla ilgili bu riskin altına girerken bir yandan da bunun maddi telafisi olarak çok para istemeniz bence gayet normal. Bunda hiçbir sorun yok. Onu söyleyebilirim. Bence çok profesyonel ve Doğru bir istek olarak bakıyorum ki Tom Aspinall de bu maçtan çok para kazanacak. Onu da söyleyeyim, yani Jones kendisi için isterken bir yandan o tarafın da levelini arttırıyor ve maddi kazancını arttırıyor. Bundan bahsedebilirim ve tabii en sonda dediğim şu olacak. Gerçekten büyük bir maç. Gerçekten hepimiz heyecanla bekliyoruz ve merakla bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Göreceğiz. Maç tabii ki de biraz daha yakında bu açıklamaların su yüzüne çıkmasıyla beraber biraz daha yakında bunlarla ilgili daha fazla açıklamalar göreceğiz. Jones tarafı illa bir şeyler paylaşacaktır. O yüzden onlar da olduğu zaman yeni yeni konularla bu gündemi konuşmaya devam edeceğiz ki bu gündem bayağı bir bizi meşgul edecek gibi Jones Aspinall gündemi. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin diyorum. Hoşça kalın. UFC ile kalın.